Gururluyuz bugün. Onurluyuz. Rabbim damatlığını da göstersin inşallah. İşte bak. Görmüyor musun coşkuyu, mutluluğu? Değil mi?
Diyorum. En önden atlarımız gidiyor. Devamında mehter takımı olarak Sayın Valimizin aracını takip edeceğiz ve
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim damatlığını da göstersin. Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Acın var mı? Tamam.
Mehter başlayabiliriz.
Miraç, sallasana bayrağı.
Ve selama komşu eyle. Bu evladımızın daha nice güzel günleri görebilmeyi Bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.
Miraç'ım hayırlı uğurlu olsun paşam. Çok da yakışmış sana bu kıyafet.
Teşekkürler.
Heh. Şehidimiz Burak Tok'un kıymetli evladı Miraç Tok'un sünnet düğünün vesilesiyle toplandık. Miraç'a hayırlı uğurlu olsun. Yüce Mevlam ailesine de sevdiklerine de damatlığını da göstersin. Rabbim Miraç'a güzel günler nasip etsin. İl Jandarma Komutanlığımıza, İl Emniyet Müdürlüğümüze, Köse Kaymakamlığımıza ve Köse Belediye Başkanlığımıza, siyasi partilerin temsilcilerine ama her şeyden de önce Köse halkına çok teşekkür ediyorum. Köse halkı gördüğümüz kadarıyla şehidimize de, onun hatırasına da, onun emanetine de sahip çıkmış. Allah razı olsun. Tekrar Miraç'a Allah'tan sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyor. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Haydi bakalım Miraç. Nerede dedesi nerede?
Kadir abi gel.
Gel ya, gel ya. Gel. Gel şöyle. Dedesi.
Neler hissettin? Mutlu musun?
Mutluyum.
Neler hissettin bize? Makam arabasına bindin, belediye başkanımızın arabasına bindin. Neler hissettin o anda?
Çok mutlu oldum.
Gurur da duydun mu? Peki.
Herkese teşekkürler.
Evet, yaklaşık 4 yıl önce Giresun'da sel felaketinde Burak Tok kardeşimizi şehit olarak toprağa verdik. 4 yıl sonra bugün oğlu bize emaneti, bu millete emaneti olan Miraç'ın bugün sünnetini yaptık. Sünnetin katılımında siz de gördünüz, büyük coşkulu bir kalabalık vardı. Mehter takımımız vardı, atlı birliklerimiz vardı. İl protokolümüz, Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız, ilçe halkımız, köylerimiz, köy halkımız hepsi bugün burada gerçekten ahde vefasını hepsi yerine getirdi. Ben onların hepsine teşekkür ediyorum. Miraç'a da geçmiş olsun diyorum. Katılan tüm herkese de teşekkür ediyorum.